Türk kültürünü araştırmayı, incelemeyi ve tanıtmayı kendine ilke edinmiş Türk Kültürü Kulübü ve Türk Dil Tarih Kültür Birliği'nin düzenlemiş olduğu Türkçemizdeki Yabancılaşma adlı konferansımıza hepiniz hoş geldiniz. Şimdi sizleri Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun bıraktığı emaneti şu anda Kuzey Irak'ta tüm zor şartlar altında korumaya çalışan, burada canlarını veren aziz şehitlerimiz ve yirmi altı Şubat bin dokuz yüz doksan iki'de Azerbaycan Karabağ'da katledilen Türk kardeşlerimizin huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum.
Dillerini vatanları kadar kutsal saymayan milletler ayakta kalamazlar. Vatan, eğer kültürün damgasını taşıyorsa vatandır. Türk'ün vatanı, Türkçenin konuşulduğu yerlerdir diyor Gaspıralı İsmail. Bir milleti parçalayabilmek için yapılabilecek en büyük şey o milletin diliyle oynamaktır. yirmi birinci yüzyıla girdiğimiz şu yıllarda Türkçemizdeki yabancılaşma had safhaya ulaşmış, nesiller arası iletişim kopukluğu gün geçtikçe artmaya başlamıştır. İşte bu gidişe dur diyebilmek için ömrünü bu kutsal ülkü uğruna çalışarak geçirmiş değerli hocamız Profesör Doktor Oktay Sinanoğlu bugün bizlerle. Sözü daha fazla uzatmadan hocamızı huzurlarınıza davet ediyorum.
Merhaba. Siz mi konuşacaksınız? E ne konuşuyorsunuz efendim? Siz biraz konuşacak. Sizin o güzel konuşmanızdan sonra biz ne diyeceğiz yani? Şunları biraz kaldıracağız yalnız.
yirminci yirmi birinci yüzyılın en çok kullanılan, en güzel, en iyi sözcüğü ne biliyor musunuz? Bilin bakalım. Wow. Neyse şimdi dediler ki spor salonu falan. Biz de kocaman bir yer zannettik. Ufakmış meğersem, ortası da boş, neyse. E, ben de aklıma hemen şey geldi. Ben çocukken falan bir takımdan falan anlamam da. Bir Galatasaraylı kaleci Oktay vardı. Geçen gün beyefendi dedi ki bizim matematikçi gençlerle kebap yiyelim dedik. Öndeki masalarda bizimkiler falan çocuklar şartlılar falan. Onların öbürleri de Ankara'da falan. İşte tabii eski taktiktir. Böyle ikide bin dokuz yüz seksende başlayan bu olay tarihimizde hiç böyle bir şey olmamıştır. Hatta İnönü zamanında bile böyle bir şey olmamıştır. Bile, bak dikkat edin. O zaman bile böyle bir şey olmamıştır. bin dokuz yüz seksende bu ihtilalle birkaç tane mühim iş yapıldı dışarıdan. Bir tanesi doğramacı, soyadı daha uzundur da söylemeyeyim artık, bilen bilir. Doğramacı nokta nokta nokta. Ona bir tane Amerika YÖK, YÖK diye bir şey kurdurdu. Biz de dedik adı çok güzel. Sonradan tabii, sonradan herkes YÖK'e kızmaya başladı. Hepsi yanlış sebepten. Hoparlör oraya mı basmış? Ben niye bu tarafa bakıyorum lan? Yakın diye. Oraları göremiyorum. Bir kaldıralım mı? Sen bilmem. Bana ne? İşte buraya koysan karşılar karşısı boş. Dedim ki bana, madem spor salonu falan bir basket topu getirin. Arada böyle ortalıkta falan şöyle tak tak bir basket atarım falan. Ben şimdi YÖK diye bir şey kurdurdum bunlara. Ondan bir iki sene evvel de. Duyuyor musunuz? Oradakiler duyuyor mu? Alo? Yaşa. Peki oradaki az kişi, orada mühim zevatın hocası var. Hoca deyince sen başka şey zannetmeyin, neyse. Duyuyor musunuz? Evet. Evet. Şimdi bu YÖK kurulmadan bir iki sene evvel baktım Türkiye'de işte tabii o zaman da Amerika bir sahte sağ kurdu, bir de sahte sol kurdu. Hakikilerin içini boşalttı, önderlerini temizledi orada burada filan. Her gittiği yerde böyle yapmış, Güney Amerika'da filan meğersem.
E, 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 he. Ondan sonra şimdi baktık ki bütün o hengameye rağmen o zaman üniversitelere tanklar manklar giriyor falan. Sahte sağ, sahte sol. İki tarafın da içini boşaltmışlar. Solculuk eşittir antifaşist, milliyetçilik eşittir antikomünist diye birer kelimeye indirgemişler. Bu haberi ben işte Gençlik Manasında Kültür ve Toplum Mühendisliğini falan. Öyle bir meslek yokmuş da lafını ben koydum adını. Ondan sonra da herkes bir yerde böyle konuşma yaptıydık kaç sene evvel. İşte toplum mühendisleri falan diye ilk defa söyledik. Şimdi bütün bizim ayarlı basın yayının köşe yazarları, kontürlü Avrupa dediklerinde fikir falan yoktur. Bunların hepsi şimdi bizim dediğimiz lafları yazıyor. Benden bahsetmeden. Geçen gün de televizyonda bir tanesinin adını söyleyerek bir güzel güldürdüm. Hani adını söylemem artık dava açmasın falan diye. Ama bunu söyledim bu namussuzu. Bizim lafları bunlar kullanıp duruyorlar hepsi. Ulan kendiniz bir fikir çıkarın ortaya ya. Allah Allah. Ha işte ikide bir de dışarıdan diyorlar bunlar. Avrupa Birliği de tamam. Avrupa Birliği de Avrupa Birliği. Ondan sonra kontür bitiyor. Bunlar diyor ki ya kontür bitti ne yapalım? Kontür atın. Kontür atıyorlar. Bunlar boğazda bir yalı daha alıyor. Hakiki yazarlar, çizerler, düşünürlerimiz hepsi süründü. Bir kısmı da temizlendi biliyorsun. Amerika'nın falan bulaştığı her yer böyle olur. Haberiniz olsun. Şimdi de duyduk ki tanıdık Türkiye'de düzgün son kalan kaç kişi varsa hepsini içeri atmışlar. Ha. Bir tanesini de birkaç gün evvel içeri almışlar. E kimse bir şey duymuyor herhalde. O, onlar niye? Onlar da Ses gitmiyor mu o tarafa ya? Ne dediniz? Hayır mı dediniz? E oraya ses nasıl gidecek? Bunu ortaya koyalım. Şunu fark etmez değil mi? Hoparlör var. Şimdi geliyor mu ses? Şimdi? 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 Orada zaten kimse yok. <laughs> Evet. Hay Allah. Ortada armut gibi kaldık. Neyse hepsini içeri atmışlar falan. İşte evvelsi akşam mı ne? Üç saat gene televizyonda ve her tarafa her tarafa bindirdik filan. Ondan sonra yani normal huyumuz yani işte demediğimiz kalmadı falan. Daha ben farkında değilim. Coşmuşum anlatıyorum filan. Oradan çıktık. Sunucu da çocukları da arabanın arkasına koymuş çocuklarını. Götürürken oradan bir telefon geldi. Haber aldı. Şeyi tanıyan var mı? Emin Gürses.
Cuma akşamı. Onu da almışlar içeri. Vay anasını filan. Ben Türkiye'de düzgün bir laf söyleyen, yazan çizen kim kaldıysa hepsini içeri alıyorlarmış. Ben şimdi bunların filan aldığını zannetmeyin. Dışarıdan emir geliyor, bunlar içeri alıyor. Yakında aracıyı da kaldıracaklar. Kendileri Irak'taki gibi alıp toplayıp götürecek hepsini. Neyse Allah korusun falan da. Aklı başına gelmeyeni Allah korur mu onu da bilemem. Evet. Ya bu en komedi konuşma oldu ya. Hayret ya. Neyse şimdi bu doğramacı nokta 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 B'ye YÖK'ü kurdurmuşlar falan. Ha, ondan bir iki sene evvel üniversitelere tanklar geliyor falan Ankara'da, İstanbul'da, şurada burada. Ama her şeye rağmen bu sahte sol, sahte sol falan buna rağmen bu patırtılarla gençleri birbirine kırdırdılar. Ortada bir laf yok. İşte yani Amerikan dümeni. Tabii biz onu çok eskiden anladık. Anlayan yeni yeni anlıyor. Ondan sonra buna rağmen baktık üniversitelerimizde araştırma, bilim falan gelişiyor. Vay anasına nasıl oluyor filan. Şimdi dedim ki ya bu şimdi dışarıdan birilerinin hoşuna gitmez bu gelişme. Bunun bir çaresine bakarlar dedim. Demeye kalmadı. Tak YÖK'ü kurmuşlar. YÖK'ü kurdular, iş bitti. Nasıl bitti? Ya işte üniversite hocaları vaktinin çoğunu bilim üretmekle, araştırmayla hem ülkenin hedefleri için hem insanlık için falan yeni bilimler falan, araştırmalar falan üretmekle geçirir çoğunu. Birkaç da ders verir arada. Hayır, bunları yapmışlar ki ders başına para alacak, araştırma yaparsa cezalandırılacak. Yani neredeyse öyledir. Araştırma yapan büyük bir insanüstü gayretle falan yapıyor. Yani boş kalan birkaç saatinde gece. Ders başına para alıyor millet. E millet de işte ondan sonra hadi herkes gidiyor, hocalar. Hocalarınız belki bunları anlatmıyordur, ben anlatayım. Ha, haftada kırk saat ders veriyor. Ha, haftada kırk saat ders verilen üniversite olur mu? Böyle üniversite mi olur? Haftada kırk saat ders veriyor. Papağan gibi işte öyle ezber lafları söyleyip duruyor. Nerede bilim, nerede araştırma. İşi öyle bitirdiler. Zaten düzgünlerini o zaman da alıp attılar bir yerlere. Kimine sağcı dediler, kimine solcu dediler, attılar içeri. Orada aracı işte doğramacı nokta nokta noktaydı. Şimdi sonradan bir baktık. Tabii asıl sebep, asıl sebepten kızan bendim. Başka yok. Ne yapalım? <laughs> Kısmet. Fakat sonradan işte o sene evvel falan baktık ki herkes başka. Herkes YÖK'e kızmaya başladı. Yani sahte maskesi olanlar dahil. İşte kimi milliyetçi pozunda, kimi solcu pozunda falan. Öyle bir ülke ki şimdi solda solcu yok. Milliyetçi de milliyetçi yok. Ondan sonra din falan diyenlerde de Müslümanlık yok. Bak şimdi. Garip bir durum. Maskelerle falan böyle bir kukla oyunudur gidiyor. Ne zamandan beri? Haberiniz olsun bin dokuz yüz kırk beşten beri gidiyor.
kırk beşten beri. Önce çaktırmadan usul usul adım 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 alıştıra alıştıra dozunu arttıra arttıra gidiyor. Biz daha çocukken anladık işi, ilkokuldayken Amerika askerleri Ankara'yı işgal ettiği zaman ya Kurtuluş Savaşı'nı niye yaptık dedim. İkinci Dünya Harbi'ne girmedik, harbi kaybetmedik. Ankara'nın ortasında en büyük Amerikan üssü kuruldu. Bütün sokaklar Amerikan askerleriyle doldu. Dedik bu nasıl iştir? İnönü de başbakan. Ya tabii İnönü zaten Kurtuluş Savaşı'ndan önce İstanbul'da oturmuş Çatalca'da hanımıyla Amerikan mandasına girelim falan deyip duran bir adammış. Ya resmi tarihe göre işte hani gelmiş de Kurtuluş Savaşı'na takılmış, inanmayın. Evet, neyse nasıl geldiğini Ankara'ya ben biliyorum da artık söylemeyelim şimdi. Sinirimiz bozulur. <clears throat> Yani bu iş yeni başlamadı. Herkes şimdi Türkiye'ye bir şeyler oluyor falan filan artık herkes anlamaya başladı. İyi de yeni başlamadı arkadaş, kırk beşte başladı. Hatta otuz sekizde başladı. Atatürk daha hastayken başladı. Hastalığı ne hastalığı oldu da resmi tarih bize yutturulan yok karaciğerde siroz olmuş falan içiyormuş falan, o da yalan. Hayır. Sonradan Atatürk'ün hastalığındaki nöbetçi hekimlerin defter tutuyorlar ya her gün nöbetinde sağlığı hakkında. Onlar çıktı ortaya. Fotokopilerini gördüm. Bir de reçeteleri falan doktorların verdiği. Bir de baktık ki meğersem arsenik ve civa bileşikleriyle zehirlemişler yavaş yavaş. Yani iş baştan bozuk. Ne yapalım? Ha şimdi diyeceksin ki bunun Türkçenin yabancılaşmasıyla ne alakası var? Ya olmaz mı? Bak Atatürk demiş, işte Gaspıralı da demiş. Hepsine Allah rahmet eylesin. Yani şimdi artık düşünün, ülke öyle bir hale gelmiş ki ben tabii şey diyorum, Atatürk'ten bahsedeceğim zaman Allah rahmet eylesin diyorum. Çağdaş takımın tüyleri diken diken oluyor. Vay falan. Ya diyoruz kardeşim, arkada Atatürkçülükle Atatürk'e rahmet okumak arasında, buna Fatiha okumak arasında hiçbir çelişki yoktur. Milleti daha bunu, bunu idrak edemez hale getirmişler ya. Tabii rahmet okuyacaksın. Zaten okutsaydılar eğer eğer İnönü, İnönü oraya Ankara'da binlerce yıllık türbe geleneği olan milletin başkentinde oraya Yunan'la Nazi mimarisi karışığı böyle soğuk deva bir bina yapıp da Anıtkabir diye Atatürk'ü oraya koyup da oraya milletin gelip Fatiha okumasını yasaklamamış olsaydı, ha çelenk koyacakmışım falan. Ondan sonra o zaman ne olurdu? Bütün millet, bütün millet, sarıklısı, sakallısı falan hepsi Atatürkçü olurdu. Hayır, o olmasın diye yapıldı. Haberiniz olsun. İşler baştan bozuktur. Aklınızı başınıza alın. Arkadaşlar yeni olmadı.
Şimdi bir milleti yok etmek için bak, rahmetli İsmail Gaspıralı da demiş, ondan sonra Atatürk de demiş, bir milleti yok etmek için tarih boyu, daha Romalılar da yaptı, daha önce Hititlere de yapıldı falan. Bir milleti yok etmek için dilini yok edeceksin. Dilini, inanışlarını, geleneklerini bozacaksın. Hepsi bu, bunlar yapılmıştır. Türkiye'nin bu hale gelmesinin daha da beter olacak da söylemeyeyim artık, uykunuz kaçar. Çünkü hani uyumak iyidir, uyuyun bakalım. Siz uyumuyorsunuz da uyursanız burada olmazdınız neyse. Başörtüsü mitingine giderdiniz. Konu yok sanki. Hale bak. Neyse şimdi YÖK'e dönelim. E, fakat adını çok münasip koymuşlar. Sonradan on sene evvel falan baktık ki ulan her türlü kesimden herkes YÖK'e kızıyor ama hepsi yanlış bir sebepten kızıyor. Fakat öyle münasip koymuşlar ki adını, ben de bir gün kalktım, böyle daha kalabalık, bundan çok daha kalabalık. Ortası da boş değil falan, neyse. Bir nutuk çekiyoruz. Herkes YÖK'e kızıyor falan. Ben de dedim ki merak etmeyin dedim, YÖK işini hallettik. Vay anasını, nasıl oluyor? Dedim gayet kolay. İki noktasını silersin yok olur. Ha şimdi YÖK'ü değiştiriyorlarmış falan bir şeyler, inanmayın palavra. Çünkü bugün YÖK'ün halini ben size özetleyeyim. Bugün YÖK artık tamamıyla Amerikan üniversitelerinin acentalığını yapan bir kurum haline gelmiştir. Başlıca vazifesi Türk öğrencilerinden işte akıllarını falan bulup bir sürü de para verip milletin cebinden Amerika'nın fasalya üniversitelerine gençleri göndermektir. Vazifesi budur. Resmen bunu yapıyor. Böyle bir ülke mi olur? Böyle bağımsız ülke mi olur? Böyle şerefli, haysiyetli ülke mi olur? Türk milletine böyle mi ülke yakışır? Neyse işte bu YÖK'ü kurdurmakla üniversite işini bitirdi. Ondan önce de zaten yabancı dil eğitim falan diyerek dünyada en iyilerinden biri olan, üç beş tanesinden olan, son nesil benim o eğitimden geçen, orta öğretimi de sıfırladılar. Tarzanca dershanesi haline soktular. Tarzanca iki yüz elli kelimelik, onun da dörtte biri, üçte biri dört harfli küfürnamedir. Tarzanca. Tek vazifesi milleti tarzanlaştırmak, dilini unutturup, tarihini unutturup, kültürünü unutturup, atasını unutturup, atasına küfrettirip, babasına dedesine küfrettirip, Osmanlı'ya küfreden atasına, babasına, dedesine küfrediyordur. Onu da unutmayın.
Falan orta öğretimi sıfırladılar. Ondan sonra da üniversite işte YÖK'le falan becerdiler. Ondan sonra ODTÜ, düttü, bilmem ne falan filan bir şeyler kurdurdu Amerika. Hiçbiri bizimkiler yaptı zannetmeyin. Türkiye'de kırk beşten beri, hatta otuz sekizden beri ne olduysa hepsi en ince teferruatına kadar dışarıdan yaptırılmıştır. Bilesiniz. Burada göstermelik bir şeyler olur sadece. Hani patron var ya, neyse patronun kendi ayvayı yedi şimdi. Avrupalılar, Avrupa bitmiş. Avrupalılara gidip nutuk çekiyoruz. Oradaki Türklere ayrı. Avrupalılara hepsine nutuk çekiyoruz falan. Aman halimiz ne olacak gel bir daha anlat falan diyorlar. Naçizane yani bizde övünmek falan yoktur. Allah hepimizi kibirden korusun. Ben öyle bildiğiniz profesör falan değilim. Televizyona çıkıp da kasıntı indeksi yüz üzerinden iki yüz olan böyle kasılan sakal İslami Freud falan Tarzanca ileri konuşarak falan böyle cehaletini bilmediği kelimelerin arkasına saklanan falan tiplerden değilim. Ben garibanın tekiyim. Ben halkçı malkçı da değilim. Ben halkın ta kendisiyim. Haberiniz olsun. Aslında işte sizin hatırınız için falan işte aman dediler falan da yani böyle dolaşıyorum falan zannetmeyin. Ha. Ben garibanın tekiyim. Bunu yani işte sizin için taktık. Hatta bulamadım da hanım bir yerden sandıktan çıkardı bir tane, çeyizlik sandığından falan. Ondan sonra cebe koymuş bir tane de burada taktım. Yani normal olarak bunu... Ne demek bu? Ne işe yarar? Bu nedir? He, şimdi araştırdık, sorduk herkese, bu kravat nereden çıkmış falan. Bilen yok ha. Hayır, boyun bağı. Yani boynuna bağlayıp ondan sonra böyle ucundan tutup götürürler falan. Hayır, bir işe daha yararmış, öğrendik. İşte gizli cemiyetlerle falan önce Türkiye'yi hallettiler içinde. Ha, bunlar da şimdi hizadan çıkanı eski meclislerin falan koridorlarında kenara sıkıştırırlarmış öbür üyeler hizadan çıktı diye. Kenarda köşede kravatını bir sıkarlarmış, boğarlarmış. O işe yarar. Ya bunlar hepsi olmuştur, haberiniz olsun. Gizli cemiyet üyesi falan. Neyse şimdi onların da pabucu dama atıldı. Bana bir kere sordular, kimdir bu cemiyet üyeleri? Televizyonda sordular. yirmi milyon insan seyrediyor. Bir cangaloz böyle çakal bir tane sunucu gazeteci vardı. Bilirsiniz ismini de söylemeyelim şimdi, methetmiş oluruz. Ondan sonra bu dedi ki, hocam kimdir bu gizli cemiyet üyeleri falan? Ne bileyim dedim, gizli dedim. Bir. İki, E peki bunlar, bunlara kimi üye yaparlar? Yani öyle muzipçe soruyor ki, hani seni niye üye yaparlar? Ulan herifler enayi mi? Daha bizim daha çocukken dediklerimiz gibi herifler, daha doğrusu kendileri bilmiyor da dışarıdan bunlara dosyamı göndermişlerdir. Ondan sonra kimleri yaparlar dedim. Aa bak dedim. Hadi o kadar da söyleyeyim. Ahmet Bey, söyleyeyim dedim. Buraya üye yapmak için birini iki şey aranır. Bir, vasıfsız olacak, şerefsiz olacak. İşte gizli cemiyet üyesi falan olur böyle, ondan sonra orada bir hamama sokarlar, bunları bir yıkarlar falan. Ondan sonra hamamdan yeni çıkmış pembe suratla bir rehavet ve tombul tombul böyle filan. Ondan sonra dolaşırlar ortada, hafif renkli gözlükler arkasında falan böyle. Türkiye'yi bunlarla bitirdiler başta. Üst kademeler. Fakat sonra bu yetmedi. Şimdi bunları ben söylüyorum. Bakıyorum ön sırada birkaç tanesi oturuyor bizim konuşmalarda. Onların gözünün içi içe, içine baka baka bunları anlatıyorum ben. E kimdir derse, e ne bileyim kardeşim gizli. Sen, tabii hiçbiri gık diyemiyor dese, ha siz miydiniz müşerref olduk diyeceğim. Kendini ifşa edecek, onun için gık yok. Bozuluyorlar falan, böyle falan bir şeyler. Ondan sonra, fakat son zamanlarda başka bir şey dedim. Dedim ki ya işte ülkeler ilk içinden fethedileceği zaman böyle gizli cemiyetler kurulur falan. Bunların üyeleriyle gizli gizli kilit noktalara bir takım adamlar konur. Ondan sonra bunlarla iş aracı olarak bunlar, bunlarla iş götürülür. Ama bir süre sonra bunlara gerek kalmaz. Çünkü iş tabana kadar yayılır. Ee, şimdi bu yetmedi. Bir süre sonra yine seksende falan başlayarak o meşhur tarih. Türkiye'nin başına gelmiş en meşhur tarihlerden biri o seksen ihtilalidir. Var ya bir evrensel falan gariban. Bizim bir ahbap vardı, doktor, Numunenin başhekimi miydi neydi falan. Arkadaşı, oğlum arkadaşıydı da yaşlı. Adam ama daha akıllı falandı, eski adam. Neyse sonra bununla ahbap olduk. Bir ara işte böyle tam ihtilal ihtilal oldu falan. Biz de Ankara'da Bulvar Palas'ta bahçede oturup çay içiyoruz falan. Bu gelene geçene bir kulp takıyor. Hepsine bir şey yapıştırıyor. Çok müptedan falan bir adamdı. Aslında Kazan Tatar kökenlidir. Kırım Tatar, yani Kazan Tatar Türk'ü. Eşek bir adam. Ondan sonra gene doğramacıdan bahsederken ona da vantrolog dedi. Vantrolog ne demek? Ağzından konuşur, bir de karnından konuşur, başka şey söyler falan. Aa münasip falan dedik. Derken o sırada orada televizyonda yeni ihtilal işte hükümetini falan gösteriyor. Yeni yeni Cumhurbaşkanı yapmışlar falan. Orada gösterdi onu falan. Bu hemen bir baktı, dedi ki, aa dedi, bak dedi, yumurtadan çıkmadan ihtiyarlamış civciv bu.
Bak ama o dönemde gayet işte yıldızlarla falan başımıza bir sürü bela açılmıştı. Bir tanesi yönetim kurulu bulması, ikincisi Özal'ın oralarda hazırlanıp milleti korkuttuğunu ve Başbakan Bey çıkarıvermesi, öyle olmuştu zaten yetmişlere göre. Ondan sonra orada çıktı bir laf yumrukladı. Ya ne oluyor ya, laf yumrukladan açtı. Sabah kulübü sekiz yıldız da dokuz yıldız var. dokuz yıldız orduya gitti. Onu da geç. Öyle miydi? Oradan böyle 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 oldu. Ondan sonra şimdi <clears throat> sanayisiz kalkınma modeli. Şart sanayi durduruldu. Sanayi gelişmesi durdu. Ondan sonra adım adım işte şimdi artık hiçbir şey Türkiye'de yapılıyor. Dedik ki ey işte bari tarıma yükleniriz falan. Tarım hayvancılık falan. Orada gene besleriz falan. İkinci Dünya Harbi'nde olduğu gibi iki tarafı da besledik. Bize yettiği gibi bol bol falan. Aç kalan falan olmazdı bizde harplerde falan. Şimdi herkesin köyünde işte birkaç ağacı vardı. Ufak tarlası vardı. Ondan sonra bir koyun keçisi falan vardı. Yani en kötü durumlarda bile tarihimizde millet kendini doyurabilirdi. Ee, şimdi bunlar da dışarıdan emirler geldi. Özal vasıtasıyla falan. Sonrakiler de devam tabii elmayla. Bir şahsını takmaya gerek yok. kırk beşte Lozan'da İnönü öyle demiş ki ne, de, ne dedim filan demiş. Sağır numarası yapmış falan. Resmi tarih. Geçse. <clears throat> Neyse. Şimdi sanayisiz kalkınma modeli dedi. İşte otel yaparsın, turist gelir, bedavadan geçinirsin falan. İşte birkaç kişi de böyle orada İngilizce ile eğitim, Tarzanca ile falan. İşte gelen turistten